Malabadi Köprüsü'nü hepiniz duymuşsunuzdur. Fakat çocuklar arasında dolaşan efsanesinden haberiniz var mı? Artuklular zamanında Fatma isminde bir kız ve Badi isminde bir delikanlı birbirine aşık olmuş. Fakat Fatma ve Badi'nin yaşadıkları yerin ortasından Batman çayı akıyormuş. Fatma ve Badi kavuşamıyorlarmış ve en son Fatma'nın canına tak etmiş, atlamış suya. Onun boğulduğunu gören Badi de atlamış fakat bırakın Fatma'yı kurtarmayı, kendini zor kurtarmış. Sonrasında yaşadığı acıyla paşanın yanına gitmiş. Paşam, buraya bir köprü yapalım. Benim sevdiğim burada boğuldu. Başkaları da boğulmasın. Sevenler birbirine kavuşsun demiş. Paşa köprüyü yarısına kadar yaptırmış fakat daha fazlasına güçleri yetmemiş. Badi'ye de kalanını yaparsan elimi kesersin. Yapamazsan da ben seni keserim demiş. Badi'nin köprüyü tamamladığı, bunun sonucunda da paşanın elini kestiği hikayesi hala anlatılıyor. Köprüye de Malabadi ismi verilmiş. Mala Kürtçe'de ev demek, Badi ise o delikanlının ismi. Yani Badi'nin evi.
Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü, orada başladı bitti, şu garibi herkese.